Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Evet, İkizler Burcu'na niyetlendik ve açılıma başlıyoruz. Bakalım İkizler Burcu'nda bize kartlarımız neler söyleyecek. Aziz Allah. Evet, şimdi bakın İkizler Burcu'na niyetlendik ve açılımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Burada ilk dikkatimi çeken olay, ben sırtımdan vuruldum. Kim sırtından vurulur arkadaşlar? Şöyle düşünün. En güvendiğiniz yerden, en çok inandığınız kişiden, ortamdan. Artık bu kimse, genelde birinci derece yakınlar olur ya da çok samimi olduğunuz ahbaplarınız, akrabalarınız ya da arkadaşlarınız olur. Burada gökyüzünden inen on tane kılıç var. Kılıç onlusu çok e, acı verici bir karttır. Kılıçların içindeki en acı karttır arkadaşlar. Aslında burada bir karma ödeniyor. Yani burada bir karmanın ödendiğini görüyoruz. Büyük bir acı var. Burada da bakın bir tılsım kralı var. Diyor ki tılsımlar elimde, malım, mülküm yerinde, keyfim de yerinde. Bana da bir şey olmaz. Ben konfor alanında oldukça rahatım diyor. Burada da böyle bir durum var. Burada da araba kartı çıkmış arkadaşlar. Araba kartında e, bir yerden bir yere yol alıp gitmek olabileceği gibi bakın kontrolü ele almayı da anlatır. Şimdi ben şu şekilde de söylemek istiyorum. Evet bakın İkizler Burcu için açılım yaptık. Şimdi burada Tılsım Kralı keyfim yerinde diyor. Ben çok iyiyim, bana hiçbir şey olmaz. Çünkü benim param var, gücüm var, kuvvetim var. Ben çok güçlüyüm diyor. Bu tılsımlar genel olarak parayı temsil eder ve bunun içinde aşk, meşk pek de yoktur arkadaşlar. Asla aşkı meşki çok da aramaz. Yeter ki diyor ben güçlü durayım. Herkes beni güçlü görsün. Güçlü, yenilmez, daima güçlüdür bu insan. Hani böyle parmakla gösterilsin. Beni böyle paralı, güçlü, kuvvetli biri olarak göstersin der. Şimdi bu üç kart yan yana gelince şunu okuma ihtiyacı duydum. Çünkü ben okumanın enerjisine bağlı kalarak e, bu açılımı yapıyorum. Burada bana bir şey olmaz, maddi durumum iyi diyen kişi Buradaki araba kartıyla gerçek anlamda bakın bir yola da çıkmış olabilir. Kontrolü ele almak olarak anlatabileceğim gibi bir yola çıkmış ve direksiyonun başında kendisi de varsa da yoksa da ama kendisi de olma ihtimali yüksek bir kaza geçirebilir. Bir kaza geçirebilir. Üçüncü bir olasılıkta gittiği yolda eğer haksız kazançlar elde ettiyse o yol, o seçim yaptığı alan, o yol ona çok büyük acı verecek. Orada bazı karmalara sebep olmuş olabilir arkadaşlar. Burada da bakın tam burada tılsım dörtlüsüyle gerçekten konfor alanına, paraya sıkı sıkıya tutunmuş, asla kaybetmek istemiyorum. Ben düzenim bozulsun istemiyorum. Bu düzenin kesinlikle bozulmasını istemiyorum. Yani parasına, maddiyatına çok düşkün bir kişi var. Tılsımlar böyle ayağının altında, elinde ve kafasının üstünde görüyorsunuz. <coughs> Pardon. Burada da bir Joker kartı var. Joker kartında sıfırdan başlamak. Bakın burada sıfır var ve güneş var. Sıfırdan başlamayı anlatabileceği gibi bazı durumları deliye vurup boş vermek anlamına da gelir. Yani mesela nedir? Üzerine gelen kartla karşılaştırdığımız zaman keyfim yerinde, hiçbir şey olmaz. Aman bana hiçbir şey olmaz. Hani deliye vurup boş vermiş. Hiçbir şey olmaz. Benim kaybedecek bir şeyim yok veya maddiyatım çok iyi, bana ne olacak ki? Güçlüyüm ben diyor olabilir. Ama burada sıkı sıkıya tutunduğu yerde bir sıkıntısı var. Ve burada ermiş kartı da çıktığı için söylüyorum arkadaşlar. Ermiş kartında izdivaya çekilmek var. İzdivaya çekilmiş ve düşünüyor. Neyi düşünüyor? Sıkı sıkıya tutunduğu yeri düşünüyor. İlk açılımda bu böyle gözüküyor. Ben diyor maddiyatıma çok düşkün oldum. Maddiyatımın üzerinde hep bütün aklım, fikrim hep oradaydı diyor. Ama bakın üzerine gelen kartta kılıç onlusu var. Bakın kılıç onlusu ve ermiş kartı. Bu şekilde baktığınız zaman da e, çok büyük bir acı yaşıyor. Sırtımdan vurdular beni diyor. Veya ben bir sıkıntı yaşadım. Ben bu hale nasıl geldim? Nasıl geldim? Veya beni beni nasıl sırtımdan vurdular? Ya da ben bu duruma neden düştüm? Az önce dedim ya bir kaza geçirme durumu da olabilir diye. <coughs> Su içeceğim arkadaşlar.
<coughs> Çünkü tıkanıyorum. Enerji tıkıyor biliyor musunuz? İnanın öksürüğüm yoktu. Buna da inanın yani. Açılım bazen öyle zorluyor ki arkadaşlar. Çünkü zihin yoruyoruz, duygularımızı da katıyoruz. Bu sebeple bazen zorlanabiliyoruz okumanın enerjisinde. Bunu da ön bilgi olarak vermek istedim. İzleyenler de ona göre izlesin lütfen. Şimdi buraya bir kart seçiyorum. Buraya da bir kart seçiyorum. Ve buraya da bir kart seçiyorum arkadaşlar. Şimdi diyor ki tam merkezde ben diyor iki kişi iki durum arasında kaldım. Maddiyatımı seçtim. Çünkü ben maddiyatıma çok düşkünüm, orayı kaybetmek istemedim. Orayı kaybetmek istemedim diyor. Onun için diyor maddiyatla alakalı e, burada kişi karşıya bakıyor. Dünyayı da eline almış böyle eline ve karşı tarafa bakıyor. Bir kişiyi veya bir durumu arkada bırakmış. Yani değneğin birini sıkı sıkı tutarken birini arkada bırakmış ve bekletmiş. Yüzünü maddiyatına çevirmiş arkadaşlar. O şekilde yol alıp sizden uzaklaşmış gitmiş olabilir arkadaşlar. Burada da bakın tılsım onlusu bu kartların üzerine çektim. Kılıç onlusu ve ermiş kartının üzerine çektim. Bakın sıkı sıkıya tutunduğu yer aile maddiyatının olduğu yer. Aile mirasının olduğu yer. Şimdi ve burada da bakın e, kılıç onlusu ve ermiş kartının üzerine gelen kartla diyor ki ben diyor buraya çok sıkı tutundum. Burası benim ailemdi. Burada aile mirasım vardı, maddiyatım vardı. Ama beni sırtımdan vurdular. Ya benim ailem beni sırtımdan vurdu. Nasıl oldu? Beklediği bir miras varsa o mirasla ilgili e, amacına ulaşamamış arkadaşlar. Çok acı çekmiş. Burada da ermiş kartıyla düşünüyor. Burada da acı çekiyor. Sırtımdan vuruldum. Neden benim ailem bana bunu yaptı? Bakın. Burada da bunu anlatmış. Üzerine gelen kartla e, olayların şekli nasıl değişiyor görüyorsunuz. Aile maddiyatı, ortak iş, ortak yaşam alanı, mal, mülk, miras, maddiyatla alakalı durumlarda beni ailem sırtımdan vurdu diyor arkadaşlar. Evet, tam da böyle. Şimdi <clears throat> bunu ben size şöyle anlatmıştım. Bir karması var. Sırtımdan vuruldum diyor. Bakın burada da bir karma var.
Dünya kartı çıkmış. Dünya kartı konfor alanı ve Joker kartın üzerine çıktığı için söylüyorum arkadaşlar. Gene konfor alanını anlatıyor. Tıpkı burada olduğu gibi konfor alanına çok düşkün olan, maddiyatı çok seven, zenginliği çok seven, herkes tarafından böyle parmakla gösterilmek isteyen bu kişi büyük bir karma yaşamış ve konfor alanında sırtından vurulmuş ve bazı kayıpları olmuş arkadaşlar. Kayıpları olmuş. Şimdi biraz daha kart seçmek istiyorum ben. Bakalım bize neler söyleyecek. Dünya kartının üzerine bir kart seçmek istiyorum. Evet, bakın. Sen gittin, ben bittim diyor. Şimdi birisinin ahını almış olabilir. Arkadan baka kalmış, gitmesine sebep olmuş, gidişini bile görmüş olabilir. Ama giderken parmağını bile oynatmamış. Hiç böyle parmağını bile oynatmamış biri var arkadaşlar. Ve ikinci bir olasılık, burada maddi kayıpları var. Gerçekten dünya kartı sınanmadır, e, iflastır. Bazen de boşanmayı temsil eder. Şimdi burada büyük bir iflas yaşıyor olma ihtimali de yüksek. Çok büyük olmasa bile büyük mal kayıpları olan ve kayıplarına odaklanmış, e, bu kayıplardan dolayı da çok üzgün olan, çok mutsuz olan, beti bereketi gitmiş olan bir kişi var. Eğer bir kişinin kalbini kırdıysa senin gidişinden sonra ben bu hale geldim. Keşke sen yanımda olsaydın. Senin varlığın bana bereketli geldi. Sen belki de beni güzel sevdin veya sen benim hayatımdayken ben çok daha iyiydim demiş olabilir arkadaşlar. Tılsım onlusunun üzerine de bir kart seçmek istiyorum. Bakalım bize neler söyleyecek. Bu bitiş bakın onun için hayırlı olacak. Şimdi kişilerin bu ailem dediği konfor alanındaki kişilerin gerçek yüzünü gördükten sonra aile maddiyatıyla, ailesiyle sınanan bir kişi var. Sonrasında yeni bir başlangıç yapacak arkadaşlar. Yeni bir başlangıç yapacak. Bütün bunlar onun konfor alanından çıkması için arkadaşlar. Evet, böyle çıktı. Evet, bu açılım da böyle. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.